40 yılda PKK'nın yapamadığını Cumhur İttifakı 6 ayda yaptı. Tamamını sonuna kadar izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Bugün PKK ile ittifaklarını barış diye meşrulaştırıyorlar. Terörsüz Türkiye, terör örgütleriyle ittifakla ve müzakereyle sağlanmaz. Hukukla, adaletle, demokrasiyle ve özgürlüklerle sağlanır. Sizin barış ve terörsüz Türkiye diye yutturmaya çalıştığınız Türkiye'nin geleceğine kurulmuş bir saatli bombadır diyen İyi Parti Kütahya İl Başkanı Ahmet Tekdemir, PKK'nın 40 yılda yapamadığını Cumhur İttifakı 6 ayda yaptı. İktidarın 23 yıldır diyemediğini PKK bir günde söyledi. Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı silah bırakıyorum derken Türk devletini mağlup ilan edip tapu senedine savaş açıyorlar. Tapu senedimiz olan Lozan'ı red ve inkar ederek Türkiye'yi işgalci ve soykırımcı ilan eden, elde ettikleri tüm kazanımları silahlı mücadeleyle sağladıklarını söyleyen, silah bırakmayı Türkiye'den elde edecekleri tavizlere ve beklentilerine uygun yasal ve anayasal düzenlemelerine endeksleyen, binlerce evladımızın katiline özgürlük ve siyaset yapma hakkı isteyen, sırtlarını dayandıkları emperyalist güçlerden aldıkları desteklerle hala koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni tehdit etmeye kalkışan bu canilerle neyin pazarlığını sürdürüyorsunuz? Barış geliyor, hazır olun, susun, barışa itiraz olmaz diyorlar. Gençler ölmeyecek, hukuk devleti gelecek, demokrasi tesis edilecek, eşitlik ve adalet olacak diyorlar dedi. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Ahmet Tekdemir yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Terörsüz Türkiye adıyla başlatılan süreçle ilgili bir basın açıklamamız olacak. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Türk milletine, Türk devletine ve Türk vatanına ve Cumhuriyetimize karşı tarihimizin en büyük ihanetinin ve onun en büyük sahnelerden birisine maalesef şahitlik ediyoruz. Bu ihaneti Amerika, Avrupa ve İsrail yazıyor. Maşaları olan PKK, PYD, YPG ve KCK paraflıyor. Ortakları AKP ve MHP'de imzalıyor. Ana muhalefet ve meclis grubunda bulunan diğer partiler ise siyasi gerekçelerle acaba yarınlarda neler olur kaygısıyla doğrudan bir karşı duruş sergilemiyor, kah memnuniyet duyup alkışlıyor, kah tereddüt edip kafalarını kuma gömüyorlar.
Aynı ortaklıklarla, aynı mutabıklarla ve aynı sözde karşıtlarla 2009 yılında Oslo'da başlatılan ve 2015 yılında güya rafa kaldırılan çözüm süreci arka planda sınırlarımız dışında olgunlaştırılıp bugüne kadar sinsice getirilmiştir. Demek ki neymiş? Türkiye'ye ve Türkiye duyulan kin bitmemiş, Lozan'ın gizli maddeleri de yok olmuş, sinsi düşmanları da var olduğu ortaya konulmuştur. Bugün aynı çiçeğin tomurcukları olan ve açan partiler 2018'den 2024 yılına kadar seçim boyunca muhalefeti enfekte ettiler. Biri dışarıdan terörize ederek, biri muhalefetmiş gibi görünerek yıllarca PKK yaftasıyla siyaseti kirletip dizayn ederek iktidarda kalanlar bugün PKK ile ittifaklarını barış diye meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Terörsüz Türkiye, terör örgütleriyle ittifaklarla ve müzakereyle sağlanmaz. Hukukla, adaletle, demokrasiyle ve özgürlüklerle sağlanabilir. Sizin barış ve terörsüz Türkiye diye yutturmaya çalıştığınız Türkiye'nin geleceğine kurulmuş saatli bir bombadır. PKK'nın 40 yılda yapmadığını maalesef Cumhur İttifakı 6 ayda yaptı. İktidarın 23 yıldır diyemediğini PKK bir günde söyledi. Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı silah bırakıyorum derken Türk devletini mağlup ilan edip tapu senedine de savaş açtılar. Tapu senedimiz olan Lozan'ı red ve inkar ederek Türkiye'yi işgalci ve soykırımcı ilan eden, elde ettikleri tüm kazanımları silahlı mücadeleyle sağladıklarını söyleyen, silah bırakmayı, Türkiye'den elde edecekleri tavizleri ve beklentilerine uygun yasal ve anayasal düzenlemeleri endeksleyen, binlerce evladımızın katiline özgürlük ve siyaset hakkı isteyen, sırtlarını dayadıkları emperyalist güçlerden aldıkları desteklerle hala koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni tehdit etmeye çalışan bu canilere karşı neyin pazarlığını sürdürüyoruz? Barış geliyor, hazır olun, susun, barışa itiraz olmaz diyorlar. Gençler ölmeyecek, hukuk devleti gelecek, demokrasi tesis edilecek ve eşitlik ve adaletle ülke yönetilecek diyorlar. Ama savaş alanına çevrilen şehirler, verilen yüzlerce şehit varken biz hangi süreç diye sormayacak mıyız? Hele de Cumhuriyet aşağılanırken, yıkılmak isterken, yurttaşlık yerine kulluk dayatılırken, vatandaşlığın yerine biat almışken demokrasi gelecek yalanına inanacağız, öyle mi?
Ve gençlerimiz teğmen olup ordudan atılacak, itiraz edip coplanacak, öğretmen olup atanamayacak, iş bulamayıp göç edecek, yoksulluktan evlenemeyecek, verdiği oy yok sayılacak, aldığı diploma iptal edilecek, bağıracak, duyulmayacak, ağlayacak, görülmeyecek, yaşarken ölüme mahkum edilecek, kendi vatanında yabancı olacak, kendi toprağının ekmeğine muhtaç kalacak, yarınlardan umut, devletinden güven, iktidardan kabul görmeyecek. Ve biz bunu durup susacağız, öyle mi? Devletiyle savaşanlar bize hukuk diyecek, teröristlerle kol kola gezenler bize eşitlikten bahsedecek, öyle mi? Analar ağlamasın deyip ocaklara ateş düşürenler, Mehmetçiği katleden silahı tutan eli dahi söylemekten imtina edenler, meydan meydan gezip şehidimize kelle diyenler bizi ölümden beslenmekle suçlayacak, öyle mi? Kime mi soruyoruz? Sadece iktidara değil, muhalefet görünümlü terör sevicilere, oy kaybından korktuğu kadar Türkiye'yi kaybetmekten korkmayan, cebinde gezdirdiği kırmızı kartı PKK'nın metnine göstermeyenlere de soruyoruz. İktidarın kendi geleceğini kurtarmak ve kendisine zaman kazandırmak amacıyla planladığı ama Türkiye'nin geleceğini karartacak bu teslimiyet ve yıkım süresine asla ve asla izin vermeyeceğiz. Görülüyor ki af, referandum, değişim diyerek hazırladıkları tezgahların son ürünü de anayasa değişikliğiyle iktidar sürelerini uzatmak olacaktır. Vatan bizim, bayrak bizim, devlet bizim, cumhuriyet bizim, Mustafa Kemaller bizimdir.